Buradan alacak bayramlıklarını. Gel buraya Nursel, Aziz, gel abi. Tamam mı? Hangi rengi beğeniyorlarsa, oyuncaklar sonra, oyuncaklar sonra. Verecekler, şimdi alacağız. Sahada 10,5 ay biz kaldık. En son orada gelinceye kadar aşevi, yani ilk günden 10,5 ay boyunca da hem aşevi işlettik hem orada insanlara hizmet etmeye devam ettik. Hem afet bölgelerinde hem de sahada mazlum, mağdur olan, ihtiyaç sahibi olan ailelere hem insani yardım manasında hem de onlara destek olabileceğimiz her alanda desteklerimizi veriyoruz. Mürettebat ailesinin içerisinde işte termal drone kullanan arkadaşlarımızdan, işte yeraltı sismik tarama cihazlarını kullanabilen arkadaşlarımıza, köpek eğitmenlerimize, operatörlerimize, yani bütün alanı, yani bir afet anında o an ihtiyaç duyabileceğimiz tüm iş gruplarından, meslek gruplarından arkadaşlarımızı hem amatör hem profesyonel manada bir araya getirdik.
Evet, şunlar ayrı.
Üç ayrı, ikisi ayrı.
Aynen. İkisi ayrı.
Büyükler için, aileler için evet bazı ihtiyaçlar giderilebilir ama son günlere gelince de çocuklar ön plana çıkıyor ve çocukların bayramlık ihtiyaçları ön plana çıkıyor. Biz de mürettebat ailesi olarak onlar için yorulmayacakları, onların hiçbir şekilde incinmeyecekleri, istedikleri, diledikleri her şeyi alabilecekleri bir sevgi mağazası oluşturduk. Buradan hiçbir bedel ödemeden gönüllerine göre istedikleri her şeyi alabiliyorlar. Bayramda olayı biraz daha hızlandırabilmek adına, çünkü sahada binlerce çocuğa hizmet ediyoruz mürettebat ailesi olarak. Onlar için bayramlık paketleri hazırladık. İçerisinde yaşına göre emziğinden, biberonundan, pantolonuna, polarına, battaniyesine, aklınıza gelebilecek her şeyi içinde bulunduran, ayakkabı, oyuncak, içinde her şey bulunduran bir çocuk paketi hazırladık.
Büyüdükçe belki ayakkabı, oyuncak.
Bir bayramlık paketi ve hepsi cıvıl cıvıl. Çocuklara en azından yani bir iki ürünle, bir iki parçayla değil de işte gönüllerinin alabildiğini dolu dolu, işte içinde şekerlerinden çikolatalarına varıncaya kadar her şeyin bulunduğu bir sevgi paketi hazırladık. Şimdi onları ikram ediyoruz onlara. Hiç problem yani, karışık değil. Arkadaşlar size yardımcı olacaklar. Buyurun. Şu an hedefimiz 3000 çocuk. İnşallah yani Arefe gününe bayramlığı olmayan çocuk, yüzünde tebessüm olmayan çocuk kalmayacak.
Ver oyuncaklarınızı. Ver oyuncağını. Tamam. Ver. Dur. Sizinkiler bu köşede. Buraya koy.
Şöyle yapalım. Çocuklar için hazırlanmış olduğumuz bayram paketlerimiz var. Yaş yaş mesela bu 2-3 yaşında bir kız çocuğumuz için hazırlanmış bir paketimiz. Ayakkabısı, oyuncağı, onun soğuk kış günlerinde üşümemesi için battaniyesi, atkısı, beresi, eldiveni, çorabı, şapkası. Bir çocuğun ihtiyaç duyduğu her şeyi bayramlık olarak sevgi paketlerimize hazırladık.
Gerçekten dolu dolu bir paket.
Bacağı ve şey kesik depremde kolu kesik.
Depremde mi?